Herkese merhabalar. Bakalım izleyen kişilerin niyetine falımızda neler varmış? Şöyle şekillerimiz net şekilde çıkmış. Şimdi bakalım. Ben şöyle yaklaştırıp bakacağım. Şimdi şöyle bir göz atayım. Öncelikle uzun yollarınız ve kısa yollarınız da var. Yollarınız açık görünüyor. Gideceğiniz yerler var ve gittiğiniz yerde karşılıklı konuşma yapacağınız biri de olacak. Bu kısa yolda konuşma olacak. Uzun yolda birileri gözükmemiş. Ayrıca alacağınız bir eşya, bir paket var. Büyük bir paket. Bu belki hani kargo gelir ya da hediye mi gelir, artık bunu alacaksınız. Şurada çok net bir şekilde gözükmüş. Şimdi bakmaya devam ediyorum. Burada iki vadede gelecek olan bir kısmet çıkmış. Yani bunu para olarak gelecek diyebiliriz. Belki beklediğin bir para varsa o da gelebilir. Bir erkek çıkmış burada. Yani dinleyen kişi veya haneden varsa erkek, o da olabilir. Aklında yapmak istediği bir şey var. Ama bunu bir yola gitmesi gerekiyor. O zaman yapması gerekiyor. Yani gittiği yerden bir şey almak olabilir. Bir iş yapmak olabilir. Yani aklında ne varsa onu gerçekleştirecek. Burada kedisi olan bir kişi çıkıyor. Bu kişi hakkında bir haber duyabilirsiniz. Kedi besleyen bir kişi hakkında haber gelebilir. Ya da hani onunla yüz yüze bir konuşma da olabilir belki.
Burada bir kadın çıkmış ama bu sanki böyle kapalı biri. Ee, bu kişinin dişleriyle ilgili bir problemi olacak. Bu belki senin tanıdığın olur, belki sen olabilirsin. Ee, onları yaptırman gerekecek. Yani dişle ilgili, özellikle üst dişlerle alakalı bir sıkıntısı olabilir bu kişinin. Aklında biri çıkmış burada. İsminde N harfli kişi. Yani ona bir şey sormak olabilir. Mesela senin ne yapmak istiyorsan onunla alakalı işte N harfli kişi biliyordur, ben ona bir danışayım diyeceğin bir şey olabilir. Yardım almak isteyecek olabilirsin o kişiden. Bir de böyle uzun yüzlü biri çıkmış. İsminde E harfi, S harfi olabilir. Bu kişiyle ilgili bir durum, bir haberi duyacaksın. Bir de yine böyle şapkalı biri var ama burada. Elinde paket var. Şimdi sen şapka takıyor olabilirsin, getirecek kişi şapka takıyor olabilir. Yani kim alacaksa, kim getirecekse şapkalı birisi olarak çıkıyor. Bir yere acele gideceksin ama elinde evrak. Bu evrakları acele götürmen gerekebilir. Yani bir işle alakalı belki işe yetiştirmek gibi bir durum. Ya da acele böyle imza attıracağın hani bir evrak olabilir. Böyle çok acele gitmen gerekecek. Burada yedi vade çıkmış. Şimdi yedi günde derim, ayın yedisinde de derim. Yani e, belki yedi hafta da diyebiliriz. Şimdi üç kişi bir aradasınız. üç kişi gideceğiniz bir yer var yedi vakitte.
Ama yani iyi bir şey için sanki orada da biriyle görüşeceksin. Bu üç kişi de gittiği yerde görüşeceği biri var. Sanki onunla bir iş yapmak gibi de olabilir. Bir araya gelip konuşmalarınız olacak. Şimdi burada e, bir kadın var. Aşkla alakası yok, yani şöyle hayatında biri yoksa girebilir. Yani şimdi hayatında kimse yoksa eğer, ama böyle sanki evliliği düşünüyorsun ama kimseyi bulamıyor gibisin. Hani öyle bir durumdaysan eğer hayatına biri girmek isteyebilir. Sen de kabul edebilirsin. Aslan burcu birinden haber alabilirsiniz. Bir de omuzları geniş bir erkek çıkıyor. Bu erkeğin bir kadını düşündüğü görünüyor ve iletişime geçecekleri görünüyor. Yani e, ilişkisi yoksa kadının bu kişiyle bir ilişkisi olabilir. Ve birinden de yardım alacaksınız. Bir el uzanmış size. Hangi konuyla olursa olsun, yani kimden yardım istersen o kişiden yardım alacaksın. Elini uzatmış. Yani seni geri çevirmeyecek. Hani şuna yardım et, işte bana yardım et. Şöyle bir işim var, yapamıyorum dediğin bir şey olabilir. Şimdi bakmaya devam ediyoruz. Tabağımıza da bakalım. Şimdi ben görmediğim bir şeyi söyleyemem. Yani e, anlamaya çalışıyorum, bak bakıyorum, görmeye çalışıyorum. O yüzden yavaş yavaş söylüyorum. Yani böyle kafadan atsam Yani atamam. Atmayı hiç beceremem çünkü. <laughs> O yüzden görmem gerekiyor, anlamam gerekiyor. Şimdi burada birini seven çıkıyor burada. Kalbinde biri var. Sen çok sanki bunu çok diliyorsun. Çok istiyorsun. Hani o kişiyi seviyorsun ve onun olmasını çok istiyorsun. Onun da ama düşüncesinin yani böyle sanki bir şeylere kafasını takıyor gibi, üzgün gibi. Bir de e, birinin böyle iki yüzlü biri var burada. Sana kızıyor. Böyle e, belki hani başkalarına iyi davranıp sana hep kızan, karışan biri olabilir. Belki aranızı o kişi açıyor gibi. Yani öyle duruyor burada. Kızgın bir surat var çünkü. Yani bunun karışması yüzünden senin kalbindeki kişiye ya söyleyemiyorsun ya da hani seviyorsundur, ilişkin vardır ama onun yüzünden bir türlü hani bir araya gelmek, evlilik olmuyordur. Böyle bir durumda kalan var sanki. Bir de burada dört kişi çıkmış. Dört kişi de bir araya gelebilirsiniz. Hatta bir kişi daha var, beş kişi. Bir konuşma yapabilirsiniz. Ama sanki biri konuşma arasında bir şeye çok kızıyor yani. Belki senin söyleyeceğin bir şeyi onaylamayacak ya da oradaki kişilerin mesela aynı kararı alırsınız ama o hayır diyebilir. Artık nasıl bir iş olacaksa, ne için toplanacaksanız o hayır diyebilir. Bir haber var. Bu haber kısa sürede gelebilir hızlıca. Bir de dua ediyor olarak çıkmış bir kadın burada. İnşallah duanız kabul olsun. O duana koşuyorsun sanki. Kapalı bir kadın var ama çanta da taşıyor bu kadın. Bir yere gidiyor. Yine onun karşısında zayıf biri daha var. Bu da kadın. Onun da elinde çanta var. Sanki bunlar bir yolda buluşuyor gibi. Yani e, ikiniz birleşip bir yere mi gidersiniz ya da o kişiyi karşılamak gibi bir durumunuz olabilir. Bir misafiriniz gelecek olabilir. Yani bakalım akraban gelir, ailenden biri olur mesela, bir yere gittiyse o gelir gibi. Elinde kalem olan biri var, bir şeye imza atacaksınız. Ama bunu önce birine danışacaksınız. Hemen böyle pat diye, yani zaten imza atmada çok dikkat edin. Hemen herkese güvenmeyin.
Yani e, bir şey alırken ne alırsan al, önce dikkatli oku, ondan sonra e, hani okusan da o kişi güvenilir mi? Ona göre hareket et. R harfli birinin üzgün bir durumu var. E, ya hasta ya da başka bir şey. Bunu duyabilirsin. Bir şeyde çok sevineceksin. Özellikle elindekine bakıyorsun, havaya kaldırıyorsun. Yani belki bir hediye gelir, ona sevinirsin, aldığına sevinirsin. Çok böyle gülüyorsun. Sevineceksin o neyse. Ayağından rahatsız biri olabilir. Sol ayağınız, dikkat edin kendinize. Yani yolda yürürken falan takılma düşme gibi olmasın, yani dikkat edin. Burada bir kısmet var. A harfli kişi olarak çıkıyor ve çok düşünüyor. Şimdi aklındasın belki birinin, A harfli birinin. Yani bu kişiyle de evliliğe gidecek diye çıkıyor. Çünkü burada yüzük de çıkmış. Yani bir araya gelebilirsiniz. Sen onun aklındasın ama belki senin haberin yok. Ama artık görüşme, konuşma olabilir. Görebildiklerim bunlar. Takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın.